Merhabalar. Muhasebe bağlantıları diğer modüllerdeki fişlerin muhasebeye entegrasyonunu sağlayan bağlantılardır. Bunun iki yöntemi vardır. Birincisi kart üzerinden yapılır, ikincisi ise muhasebe bağlantı kodları tablosundan gerçekleştirilir. Muhasebeleştirme sırasında öncelikli olarak kart üzerindeki muhasebe kodları dikkate alınır. Şimdi kart üzerinden muhasebe bağlantı kodu nasıl tanımlanır ona bakalım. Örnek olarak stok kartı üzerindeki muhasebe bağlantı kodunu görelim. Stok malzeme listesinden stok kartımıza ulaşalım. Üzerindeyken F on iki diğerden muhasebe kodlarını seçelim ve buradaki muhasebe parametrelerini doğru bir şekilde dolduralım. Mal alım için yüz elli üçü seçiyoruz. Mal satış için altı yüzü kalemleri ve diğer fiş türlerinde bu şekilde tanımladıktan sonra F iki kaydet diyoruz. Stok kartında bu şekilde tanımladıktan sonra cari kartta muhasebe bağlantı kodunu nasıl tanımlıyoruz ona bakalım. Bu işlem için de cari kart listesinde ilgili carinin üzerindeyken yine F on iki diğer butonundan muhasebe kodlarını seçiyoruz. Yine alıcı ve satıcı muhasebe hesap kodlarını tanımlayıp F iki kaydetle kaydediyoruz. Bu şekilde kartlar üzerinden teker teker tanımlama yapabileceğimiz gibi muhasebe bağlantı kodları tablosundan belirli filtreler oluşturarak muhasebe bağlantı kodu tanımlayabiliriz. Şimdi muhasebe bağlantı kodları tablosuna bakalım. F on menü, menüden arama alanına muhasebe bağlantı yazarak muhasebe bağlantı kodlarını açıyoruz. Örnek olarak cari muhasebe bağlantı kodu yapalım. Cari bağlantı kodlarına gelip cari hesap seçeneğine tıklıyoruz. Her bağlantı türünün bir kodu vardır. Örneğin cari hesap bağlantı türünün kodu otuzdur. Kodu hanesine sistem tarafından bir kod verilmektedir. İsterseniz bu kodu değiştirebilirsiniz. İki bağlantı kodunun çakışması durumunda sistem hangi bağlantının dikkate alınacağına öncelik alanına bakarak karar verir. Küçük rakamlar öncelikli olarak dikkate alınır. Kullanmadığınız bağlantı kodlarını durum alanından pasifleştirebilir veya silebilirsiniz. Açıklama alanına bağlantıyla ilgili bir not girebiliriz. Filtre bilgileri kısmında çeşitli özel filtreler tanımlayabiliriz. Örneğin grup kodu elektronik olan ve işlem şubesi merkez olan satıcıları üç yüz yirmi sıfır iki numaralı muhasebe kodu ile bağlantısını tanımlayalım.
Masraf merkezi takibi yapıyorsanız bu bağlantı ile ilgili masraf merkezi kodunu bu alanda belirtiyorsunuz. Muhasebe fişi satırlarında oluşmasını istediğiniz açıklama formatını bu alanda belirtiyorsunuz. Formatta kullanabileceğiniz alanlar alt kısımda köşeli parantez içerisinde gösterilmektedir. Formatın kullanılması da köşeli parantez içerisinde olmalıdır. Bu işlemlerimizi tamamladıktan sonra F iki kaydetle tanımımızı oluşturmuş oluyoruz.